Merhaba. Evet, çok uzun zaman oldu farkındayım ama inanın ma- mazeretlerim var. Gerçi bunun mazereti olmaz diyeceğim ama gerçekten hiçbir şekilde vakit ayıramadım ama döndüm. Yani I'm back in town. Yani bu ne demek? Yepyeni örgülerle geri döndüm demek. Şimdi ilk olarak size şunu tanıtmak istiyorum. Ben buna ajurlu labirent modeli taktım. Şöyle belki daha görünür veya şöyle görünsün. Gerçekten çok şık, çok rahat örülen bir model yine. Çünkü biliyorsunuz ben genellikle modellerime şuna dikkat ediyorum. Herkesin rahatlıkla yapabilsin ama güzel dursun. Şimdi bu modelimiz için ilk olarak sayısını vereyim. Bunu on altı ilmek ve katları ve artı bir koyacaksınız. Mesela on altı, otuz iki ilmek attım. Ben mesela burada hazırlık yaptım. otuz iki ilmek attım. on altı ilmek ve katları iki için artı bir koydum. otuz üç artı iki tane de kenar ilmeğim için. Şimdi ben size modelin hemen açıklamasına geçeyim. Modelim kaçtı? Şunu da şöyle koyalım. Şimdi şuna dikkat edelim. Eğer siz modelinizi bir lastik örgü üzerine yapıyorsanız model önden başlıyor. Ama ben yine direkt modeli göstereceğim için benim gibi eğer böyle yapacaksınız direkt arkadan hazırlık sırasını yapıyoruz. Hazırlık sırası da dediğim ne? Öne uygun olması için şöyle yapalım. Kenar ilmeğimi aldım. Hazırlık sırası bu. Yani bu model değil. Aklınız karışmasın. dokuz tane düz öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. yedi tane de ters öreceğiz. Tekrar ediyorum, bu modele dahil değil. Bu sadece hazırlık. Yani bir lastik üzerine örecekseniz buna gerek yok. Direkt önden modelinize başlayacaksınız. Konuştum konuştum sayımı unuttum. iki, dört, altı, yedi. Tekrar dokuz ve yedi ve sırayı kapatacağız. Ön sırada görüşürüz. Evet, şimdi modelimize başlayalım. İlk sıramız. Kenar ilmeğimiz her zamanki gibi bir tane örüyorum. Model başlıyor. Şimdi ilk iki ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bakın. Burası biraz karışık görülebilir ilk başta ama çok rahat. Aldık. Sonra sol şişimizle buradan önden batalım bakalım. Arkamdan çaprazlama oldu şimdi. Ve arkadan bunu böyle topluyoruz.
İkisini bir arada topladık. Bir tane doluyoruz. Tekrar gösteriyorum. iki ilmeği sağ şişe al. Sol şişinle ön taraftan böyle geçir. Bakın çaprazlama oldu yine. Doladığınız ipi buradan kaybetmeyin tabi. Ve arkadan ikisini bir arada düz olarak topla. Bunu dört kere yapıyoruz. Yani dört kere bir arada topluyoruz. Dört tane de dolama olacak. Şimdi ikinciyi yaptık. Bakın tekrar gösteriyorum. Kaç oldu? Bir, iki, üç. Üç tane dolamamız oldu. Sonuncuyu yapıyoruz. İkisini sağ şişe al. Önden sol şişinden geçir. Arkadan topla. Bir tane de dolama. Sonra araya sekiz tane düz öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi modele tekrar başlıyoruz. Yani ikisini sağ şişe al, önden sağ şişini tut, arkadan topla ve bir dola. bir, iki, solla önden gir, arkadan topla, bir dola. Hep dörder tane bunlar. Yine önden al, arkadan topla ve dola. Kaç yaptık? bir, iki, üç yaptık. Demek ki dördüncü yapıyoruz. bir, iki. Umarım yeterince ağır gösteriyorumdur. Gerçi ikinci sırayı da bir göstereceğim. Tekrar bir dola. Ondan sonra sekiz tane düz öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve işte şimdi burada hani on altı ilmek ve artı bir olarak attırdım ya, bir tane kalacaktır. Bunu da şimdi bir düz örüyoruz. Aynı deminki gibi. Yani toplamda dokuz düz kalıyor sonunda. Arka sırada düzlerimizin üstüne yine düz örüyoruz ki önden haraşo olsun. Yani dokuz tane düz örüyoruz. Bakın. Çok basit gider bu. Şaşırmanıza gerek yok. Zaten ilk dolanan ip, ilmeğe kadar geldiğiniz zaman dokuz tane. Bu dolama ve bir arada topladıklarımızı ters örüyoruz. Yani deminki hazırlık sırasında gibi doğal olarak yedi tane ters oluyor. iki, üç, Bir dakika. Aha. dört, beş, altı, yedi. Tekrar dokuz tane düzümüz var. Önde de düz örmüştük bunu. üç, dört, beş, altı. Arka sırayı tam gösteriyorum çünkü sonda bir tek düz öreceksiniz yine, aklınız karışmasın diye orada ilmek nereden çıktı diye. Bak yine dolanan ilmeğe geldik. Yani bunları ters dolanan ve birlikte topladıklarımızı. Toplamda yedi tane eder. Bak. Son bir dolanan. Bakın şurada ilk ilmeğimiz var. Önde birlikte ilk topladığımız. Bunu düz öreceksiniz. Bu ters değil. Evet, birinci sıramızı yaptık. Şimdi ikinci sıranın burasını tekrar bir göstereyim. Ondan sonra size bir de kaydırma sırasını göstereceğim tabii ki. Bakın tekrar kenar ilmeğimi aldım. Aynen demin başladığımız gibi. İlk iki ilmeği sağ şişine al. Sol şişinle önden geçir. Arkadan topla ve bir dola. Bir, ikiyi aldın. Önden geçirdin. Topladın, doladın. Çok daha yavaş göstereceğim. Bakın. Bir, iki ilmeği aldın sağ şişine. Sol şişinle ön taraftan geç, ön. Bu şişimiz arkada kaldığı için çaprazlama topluyoruz bunu. Çaprazlama deniyor buna. Tekrar yapıyoruz son bir kez. İki. Arkadan topladık. Ups, gel. Heh. Bir tane doladık ve yine dokuz, ay pardon sekiz tane düzümüzü örüyoruz. Üç. Yani bu model bundan ibaret. Toplama ve sekiz tane düz sırası. Ondan sonra artık kaç ilmek attıysanız devam eder. Bakın yine sekiz tane ördüm ya. Tabii kendimde bakayım. iki, dört, altı, sekiz. Bir tane fazla bile örmüşüz. O yüzden göstermek istedim size. sekiz tane ördünüz burada son dolamadan sonra. iki, dört, altı, sekiz. Burada yine bu ikisini bir araya topluyorsunuz, doluyorsunuz. Yani sıra sonuna kadar. İlk ilmekte yaptığımız gibi yapıyoruz. Arka sırayı yine gösterdiğim gibi örüyorsunuz. Bunu dört delikli olana kadar yapacaksınız. Ondan sonra size kaydırma sırasını göstereceğim. Burada niye bu şekilde topladığımızda biraz sonra anlayacaksınız. Çünkü şuradan da belki tam görülebilir. Bakın, e, şişli ilmekleri sağ şişe alarak topladığım zaman arkadan bu toplamalar bu tarafa doğru yatıyor. Kaydırmada farklı bir toplama yapacağız. Böyle yatacak.
Şimdi dediğim gibi siz modelinize devam edin. Baştan gösterdiğim gibi. Arka sırayı da gösterdiğim gibi olacak yine. Dört delik yapana kadar devam edeceğiz. Ondan sonra kaydırma sırasında görüşeceğiz. Bir tane daha göstereyim size. Ondan sonra kaydırma sırasında tekrar görüşürüz. Bakın sekiz tane düzümü ördüm. Sağ şişini al. Önden geçir. Arkadan topla ve dola. İki tane sağ şişini al. Arkadan topla ve dola. Ve böyle devam edin. Yine sekiz tane düzle bitecek. Dört delik yaptıktan sonra görüşürüz. Evet, şimdi geldik kaydırma sırasına. Buradan göstereceğim ki şişime şey geldi, küçük geldi. Bakın buradan başladık ya. Şimdi tam tersi yapılacak. Bak şurada dikkatinizi çekmek isterim. Bunlar verev gibi geliyor hep. İşte bu efekti sağlamanız için aşağıda bu şekilde kestik. Şimdi farklı şekilde keseceğiz. Neyse, aklımız karışmasın. Şimdi kaydırma sırasına geliyoruz. Yani haroşalar buraya kayacak, ajurlar bu tarafa geçecek. Bunun için de kenar ilmeğimizden sonra bir tane o fazlalık olan düzümüz, sonra sekiz düz, yani toplamda dokuz düzle başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir daha sayayım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane düzle başladım. Yani bunların üstüne haroşa gelmiş olacak. Sonra bu sefer kesmeyle değil dolamayla başlıyoruz. Bir dola, iki düzü bir arada direkt topluyoruz. Normal. Öyle şişe geçirme falan yok. Bir dola. Ben biraz esnetiyorum biliyorsunuz her zaman için. İki düz bir arada topla. Bir dola, iki düz bir arada topla. Üç kere yaptık herhalde. Bir, iki, üç. Son bir kez yapıyorum. Yani kaydırma sırasında da bu şekilde topluyoruz. Normal düz toplama yani. Dört tane dolamamız oldu. Ne oluyor şimdi? Araya yine sekiz tane düz öreceğiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Doğru mu yaptık? Doğru yaptık. Evet, kendimi kontrol etmem gerekiyor bazen çünkü altı, sekiz. Şimdi yine toplamaya geldik.
Dolamayla başlıyoruz. sekiz düzden sonra bir dola, iki düzü direkt böyle bir arada topla. bir dola, iki dola, üç dola ve en son hiç ilmek kalmıyor zaten. iki toplamayla bitiriyoruz ve kenar ilmeğimiz. Yani kenar ilmeği kullanacaksanız tabii. Arka sıramızda doğal olarak nasıl başlıyor? Dediğim gibi şunlar hep düz örülüyordu. Bakın. Bir düzle başlıyor. Dolamalardan başlayan sıra tersle başlıyor. Yani yedi tane ters, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz tane düz. Biraz şöyle hızlı öreyim size tekrar bu kaydırma sırasını bir kez daha göstereyim toplamasını ki benim de içim rahat etsin. Bakın dolamaya geldim yine ters. Siz de rahat rahat yapabilin. Gerçi ben bunu açıklamalı yazısını her zaman için Blogspot siteme de koyuyorum, Arzu Sepeti Blogspot'tan. Oradan da tek tek olarak da takip edebilirsiniz isterseniz, hani tam sayıları, her sırada ne, nasıl ilmek yazıldı diye. Ama ben videoda her zaman açıkla, açıklayıcı olmaya çalışıyorum. Bakın kaydırdım sıramı bile. Bir kez daha göstereyim. Kaydırma sırasında dokuz düzle başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bir doluyorum. İki düz bir arada. Bir doluyorum. Bakın. Ben işte esnetmeden yapamıyorum. Herkes farklı. Ben esnetip ha. İki düz bir arada. Bir dola. İki düz bir arada. Tekrar yapayım. Bir dola. Son kez. İki düz bir arada. Ne yaptık yine? Dolamayla başladık. Bir, iki, üç, dört kere kestik. Dört tane dolamamız oldu. Ve sekiz tane düz yapıyoruz yine. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Fazla saydık yine. Ben sayarım.
Yok, tam olmuşuz. İki. Şimdi yine topluyoruz. Bir dola, ikisi bir arada. Bir dola, ikisi bir arada. Yani şöyle yapayım ben, esnetmeden denemeyeyim bir daha, olmuyor çünkü bende. Üçüncü kez topluyorum. Bir dolama yapıyorum. Dördüncü kez topluyorum. Ve kenar ilmeğimi yapıyorum. Arka sırayı gösterdim zaten, tekrar göstermeme gerek yok. Siz neticede benden çok daha iyi ören arkadaşlarımsınız. Her şeyi de bil-, ezberlemiş oluyorsunuz. Ben buradan tekrar bir göstereyim. Bakın. Aşağıda iki şişe geçirip keserek burada ikisini bir arada kesmenin farkını burada net olarak göreceksiniz. Bakın bu şişe aldığımız ve topla, arkadan topladığımız ilmekler, bunlar düz, ikisi bir arada topladığımız ilmekler. Biri bu tarafa doğru kayar, biri bu tarafa doğru. Dediğim gibi bununla bir başlangıç yapmış olalım. Uzun bir ara oldu çünkü. Ama söz verdiğim gibi güzel modellerle karşınızda olacağım. Ben kendi kendime tekrar hoş geldin bana diyorum. Çok özlemişim videolarımı, özellikle kameramanımı. O yüzden e, umarım bunu da severek, benim gibi severek örersiniz. Her zaman dediğimiz gibi severek örün, sevdiklerinizi örün. Hoşça kalın.